Selamlar arkadaşlar. Bu videoda otuz dükkan jetonuyla win almaya çalışacağız. Eğer başarabilirsek Mehmet kardeşimiz demiş ki abi on bin like gelecek ki biz bu görevin farklı versiyonlarını yaptık. Aslında dükkan jetonunun fazla olanını yaptık desem daha doğru olur. Yani elimden geleni yapacağım. İnşallah her şey yolunda gider. Çünkü otuz dükkan jetonuyla hangi silah alırız? Kask, yelek alamayız. Belki bir yelek çözeriz sadece. Onun dışında hani mermidir, kittir, odur, budur. Gerçekten bizi bayağı bir zorlayacak görev. yirmi dükkan jetonuyla herhalde yapmam ya arkadaşlar. Yani büyük konuşmayayım da yirmi dükkan jetonuyla ne alınıyor? Bir silah alırsın. Ona mermi ve kit ancak alırsın. Konuşurken bir yandan da lootlarıyorum. Toplamda yirmi altı dükkan jetonu oldu ve şuradan da beş verir kanka. Hayır. Arkadaşlar şu an zorundalıktan sadece şu adamı vurmak için. Bot mu lan o? Hiç botmuş. Bot taklidi yapıyor lan bu. Saldırıyorum. Tam mermi harcamayayım ki. Tam botmuş botmuş. Vallahi kıyafeti falan değiştirmişler yine. P U B G böyle ara ara kıyafetleri değiştiriyor. Botlarda bazen nadir kıyafetler çıkıyor ya. Yemin ederim böyle bizde olmayan kıyafetler falan var. <laughs> Hayalimiz olan kıyafetler neredeyse. Şimdi otuz üç dükkan jetonunun üçünü bırakıyorum. Bu arada sizler de tekrardan hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Umarım keyfiniz haliniz yerindedir. Bana destek olmak için videoya like atmayı, nasıl challenge yapabiliriz onu yorumlarda belirtmeyi ve aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Ki gelecek videolardan, yayınlardan hemen her şeyden haberdar olun canlar. Tam önüme bir tane şey bıraktı. Market. İndirimli market bıraktı. O çok iyi oldu ama. Neyi indirime soktun? Yani bilemiyorum. Keskin alır mıyız lan acaba? Keskin de çok pahalı oluyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. M yedi yüz altmış iki yedi paraya var ya. Temiz. Vallahi temiz. Onun dışında bu yediyi alalım bir. Kafam karışmasın. Bundan kurtuldum. Tamam, kullanmadık da zaten. Üste aktardık. yirmi üç paramız kaldı arkadaşlar. Bir yelek kesin almamız lazım. Onun dışında mermi satın alıyorum. iki yüz kırk tane ama sığacak mı? Tam sığdı. yüz seksen bir yerim kaldı canlar. Toplamda da beş para kaldı. Bu beş paraya da iki tane kit alayım. Enerjiyi Venom'un atından çözmeye çalışırız. Oğlum dürbünsüz çok zor olacak da dürbün alsak yeleği alamazdık. Bir dükkan jetonum kaldı. Onu nasıl yaparım biliyor musunuz? İlerleyen dakikalarda otuz mermiyi bir dükkan jetonuyla değiştiririz artık. Canlar kurt yerleşkesinden bir tane de kızıl anahtar buldum ve Venom'a doğru geldim ama kızıl anahtarı bulduysam niye Venom'a geldim bilmiyorum. Ya buradaki aslında Symbioid kol da çok işe yarıyor. Şöyle yaparız. Atla bir Tokyo'ya kadar gideriz. Ya belki şeye gitmem yani, anladın mı? Kızılkale'ye. Aslında bak burada alan içerisinde kalan bir yer var.
Oraya gitsek mantıklı olur da. Şimdi attan da olmak istemiyorum. Oyun sonuna kadar bu atı kullanabiliriz mesela. Enerji buradan fullenir yani. Mantıklı mı? Bence mantıklı. Ulan bu arada iki tane kit almıştım. Bir tanesi ortalıkta yok ya. Ben kullanmadım ki. İki kit aldım sonunda aynen. Arkadaşlar herhalde yer olmadığımı için diyeceğim de. Toplamda on tane de yer var. Şu an Tokilerde hiç ses yok. Kafam karıştı şimdi benim ya. Aha. Vallahi var, biri var. Daha aşağıdaki evlerden birinden sıktı da. Yaklaşalım. Allah, öldüm. Hadi geçmiş olsun. İki kişiler mi? Kaç kişi oğlum bunlar? Ulan az önce niye yoktunuz o zaman? Delirirsin ya. Şuraya çıkacağım. Çabuk adam geliyor. Tamam. Diğeri dışarıda. İki kişiler bunlar arkadaşlar. Şunu bir alırız. Baygın. Tam ucundan baydığım için de şuradan atlamam lazım. Sıkıntı yok. Oy güzel. Güzel güzel. Burada bir vs ikimizi attık. Vallahi var ya. Adam bana sıkı problem çıkardı ama. Bot bu. Botu da indirdim. Kilini çekeyim. Sanki başka çatışanlar da yok muydu ya? Tam ben bunlarla fight'a girdiğimde öyle duydum ama. Hızlıca atıma geri döneceğim. Bulunduğum tam yer alanın ucu olduğu için ve burayı temizlediğimiz için diyeceğim. Geri geldi. Bu o değil. O çünkü çok uzaktan, onun ayak sesini alamam. Gerçek mi lan yoksa yakındaki? Şöyle bir sağdan. Bakın burada. O zaman şöyle yapacağım. Burada bir durdum. Allah. Ben gidiyorum ya. Bir bot için burada ölmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü ölürsek lobiye düşeriz. Hiç öyle bir şey olsun istemiyorum yani. Yani bu atı bence yeterince iyi kullandığımızı düşünerekten şöyle yapacağım. Aynen açsın abi kızıl kanat anahtarla kapıyı. Gidelim. Canlanma kartımızı çözelim. Oradan yarasayıdır, kurt şeyini, merhemidir falan. Saçmalama diyecektim. Yemin ederim beni var ya. Zannettim ki Stalber'a yolladı da bölgedeki sayı ha şimdi gözüktü. İki kişi var. O da tam karşı tarafta sanırım. İçeriye şuradan hemen simbiyoid kolu kullanarak hızlıca giriş yapacağım. İnşallah canlanma kartı kalmıştır ama. İçimden bir ses hani burada büyük fightlar döndü ve o canlanma kartından bana ekmek çıkmaz diyor ama bir yaklaştık, bakacağız. Burada aynen arka... Aa, var var var. Oğlum bir kişi almış lan sadece. Bunu da beklemiyordum açıkçası ama alacak başka bir şeyimiz yok. Hemen şu sesin geldiği tarafa döneceğim. Aha. Vallahi burada biri. Ama gerçek değil gibi. Lan gerçek olmayana mermi harcayınca var ya, kendimi enayi gibi hissediyorum ya. Zaten az buz bir şey kaldı baksanıza, iki yüz elli tane. Bir tane kit almam lazım bence yerden ya. Arkadaşlar hakkımdır. Ben orada yer var, anladın mı? Bir altmış beşti. Bakalım tıklayınca kaç olacak? yetmiş beş oluyor.
Nasıl kit almadı orada? Yerde bıraktı. Neyse böyle çözmüş olalım yani. Önemli olan burada hak hukuk yani. Doğru mudur arkadaşlar? Kanlı yemin özünü de bir kullanalım. Alana bakacak olursak sağa böyle köprüye doğru kapatabilir. Daha süresi var tabii gelmesine. Bir buçuk dakika var da. Ben şuralara doğru yol alacağım. Eğer Pochinki'ye kapatırsa alanı bir şeyler yapacağız. Allah'ın izniyle bu maç win alacağız ya. Adam var lan. Vallahi adam var. Gerçek mi bilmiyorum. Gerçek gibi. Çok yanlış yerde mi durdum acaba ben? Ses vereceğiz ama bak araçla diplerine girince sesimi almış olacaklar artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir kolu kullanalım yine. Aynen. Canlanma kartının bir buçuk dakikası var. Birader. İçeriye girdiğini gördüm. Şu an var ya ruh gibi duruyor ya. Yemin ederim. Delirirsiniz. Nereden göreceğim ben bu adamı? Orada şey var da benzinlik. Üstüne gidiyorum arkadaşlar. Ölürsem artık geri geliriz, tamam mı? Ne kaldıysa onu bir şekilde lootlarız da. Bak. Spy. Ah be Spy. Pusu atarak mı beni vuracağını zannettin sen? Herhalde öyle bir şey zannetti de. Etrafa da hiç şey yürümeye şeye çalışmadı yani. Sürünmeye çalışmadı. Saldı direkt kendini. Muhtemelen arkadaşı yok diye. Ben araca geçtim yine arkadaşlar. Ha var var var. Burada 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 burada. Vallahi sesi duydum. Lan lan botmuş ya. Dur alalım şunu. Ödümü koparttın botçuk. Abi şöyle bir bakacak olursak. Ulan tahmin ettiğim yere doğru çekmeye başladı he. Acaba ke- şimdiden kendime yer mi edinsem? Birkaç kill daha almak istiyorum. Çok kastı. Şu an var ya aşırı kastı. Önümdeki drop. Aha vallahi dolu buralar. Süre bitti ama. Sakin. Bir iki fight şekil çıkar oradan bana bence. Oha. Arkadaşlar çok kalabalıklar. Birini indirdim. Çekebilseydim müthiş olurdu. Şu an uğraşmasan daha sonra bunlar başına bela olur Burak. Nasıl yapacağım? Arkaya geçen yok da. Şunu problem değil. Sağa döneceğim. Hızlıca sağa dönmem lazım. Giriyorum giriyorum bunlara. Ya herro ya merro arkadaşlar. Ya öleceğiz burada. Tamam. İkili aldım.
Dön abim. Birini çektim onlardan arkadaşlar. Kaldılar geriye iki kişi. İlk vurduğumda Pablo'ydu muhtemelen. O yüzden geri döndüm. Onu da söyleyeyim. Sollu devam. Canımı azalttıkları için belki rushlarlar dedim de. Hiç öyle bir niyetleri yok. Ben kaçar abi. Ben kaçar. Hatta hiç açılarına girmemem lazım ki bir mermiye giderim şu anda. Allah'ım yardım et. İn aşağı, in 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 in. Karşı evlerde şey yapacağım. Bir tane kit döneceğim arkadaşlar. Ondan sonra yoluma devam edeceğim. Hah, şurada bir durdum, tamam mı? Bunu yapma sebebim şuydu. Ölmek istemedim ya. Yalan olmasın vallahi arkadaşlar. Ölmek istemedim. Bakalım şu an alan dışında kaldık. Onların bulunduğu yer de alan dışıydı. Yine sislemişler. Bakın tepeden iniyor, gördüm adamı. Böyle tek tek avlayacağız. Çünkü kalabalık ekipleri bir vs üç, bir vs dört atmak kolay olmuyor. Şuncacık loot'la. Baksana yeleği de hafif yarılamış durumdalar şu anda. Aha biri geliyor üstüme doğru. Ben şunu da ezersem heh, tatlısından bir kill daha yazmış olalım ama bu araç burada kayarsa ölüm fermanımı yazarım. Alanı bekliyorum. Ona göre kendime bir yer edineceğim. Burası güzel gibi duruyor yani. Alanın ortası da ben buraya geçersem ne olur biliyorsunuz. Alan dışı kalır. O yüzden buradan biraz uzaklaşalım. Karşıya da drop atmış. Drop'un orada araç var. Solda. Gördünüz onu siz de muhtemelen. Dön abim şöyle dön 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 dön. Nereye gidiyorlar onlar acaba? Drop'a çöktüler. Onlar da bir yer edinmeye çalışır alanda da. Bak buralar vallahi iyi yerler ya. Hadi inşallah verir. Yani oynayabileceğimiz fırsat, doğurabileceğimiz kendimize yerler var işte. Mesela bu tepeye çıkarız, tamam mı? Adamları keseriz. Yaklaşan olursa yaklaştırmadan indirebiliriz. Kimse yok değil mi şu an? Sanırım kimse yok gibi. Şöyle durdum. Aracı iyi saklayayım. Karşıdan bir yerden mermi falan gelmesin. Ve ne oldu? Ben buraya geldiğim için alan gitti. Bu nasıl alan lan? Tepe fight'ını buralarda yaşamıştık. Şu evlere geçti adamlar. Onu da gördüm, tamam mı? Şimdi bir strateji çizmemiz lazım. Burası garajın olduğu yer ve oradan da çok bir şey yapamayız gibi arkadaşlar. Bu on iki evler mi deniyor buraya? Ne deniyor artık bilmiyorum. Ada mı denir? Ne adası ya? on iki adalar geldi aklıma arkadaşlar. Oradan yani. Şuralara geçeceğim. Harbi şuralara geçeceğim. Hatta ve hatta şey mi yapsam? Yüzerek mi geçsem ya? Abartı mı olur arkadaşlar? Aha. Çatışıyorlar. Planör. Planör nerede? Ben yüzerek şimdiden geçiyorum arkadaşlar. Yoksa zaman kalmayabilir. Attım kendimi suya doğru. Şuralarda bir yerde görüşürüz. Ulan kendimi var ya sat komandosu gibi hissediyorum. Baksanıza arkadaşlar. Böyle bir teknik taktik olamaz resmen. Kaç yüz metre yüzdüm ve alanın ucuna kadar geldim. Yani görev şu anlık başarılı diyebiliriz. Yarasaya da dönüştük. Asıl zaten güvendiğim şey benim yarasaydı buradan yukarıya çıkmak için. Daha da daha da şurası da olabilir. Evlerin üstü de olabilir. Ama ve lakin kesin şu an önümde bir yerde adamlar var. O yüzden nerede duracağımı şaşırdım hemen.
Şu ön taraf nasıl? Çünkü adamlar aşağıdan gelecek ya. Belki önlerini keseriz ya. Hadi lan Burak. Yaparsın bunu. Şöyle bir yattım. Beni görmesin diye. Oğlum biri dibimdeymiş. Diğeri yarasa halinde gelmeye çalışıyor. Bunu alabilir miyiz? Sakin. Solda. Acilen vurdum bunu. Tamam. Arkadaşı zannettim biliyor musun onun? Aha yedi bir tane. Ben de alan dışıyım şu anda, onu da söyleyeyim. Keskini mi vardı lan o adamın? Zıplıyor mu lan o? Kanka zıplayacak vakit değil. Tamam onu saldım, onu saldım. Zaten oyunda şu anda üç kişi kalmış durumda. Kendimi hemen alana atacağım arkadaşlar. Böyle bir uf. Garajın oraya çekti. Çok kötü ya. Her türlü açıkta kalıyoruz. Buralarda bir yerde araç bulmazsak alana girmemin imkanı var aslında, var. Kurt, kurt adama dönüşürüm en kötü de. Yani oynanacak bir yer var mı diye bir kontrol etmek istedim. Yok arkadaşlar. O yüzden kurt merhemini burada kullanıyorum. O drop'a doğru koşan birini gördüm. Eğer yanlış görmediysem. Burada uğulayalım. Nereye geçeceğim? Şu kulübe alan dışı. Yok mu lan arka taraflarda kulübe falan? Garaj çünkü riskli geliyor da bana. Dolu olabilir arkadaşlar garaj. Sen mi lan acaba? Of buralar çok açık be. Delirirsin. Tepeden sıkıyor biri. Aha tepede vurdular. Tamam. Bir kişi daha gitmiş oldu. Ben de o zaman şuraya girdim ya. Kimse yok çünkü. Vallahi kimse yok. Ve infoları da var arkadaşlar. Biri sol tepede. Biri sağ tepede. Hatta ve hatta sağ tepedekini gördüm. Ulan arkaya kaçmasa vuracaktım ha. Yemin ediyorum. Şimdi bu arkayı görmek için nasıl bir şey yapabiliriz? Bu herif niye yerinden gitti? Muhtemelen araca mı geçecek? Hadi Burak bir versus bir versus birsin. Araca geçirtme onu. Sakin. Geri kaçmaya çalışıyor. Öldü lan o. Valla. Levi. Levi vurdu. Bu Levi az önce zıplayan çocuk muydu lan? Umarım zıplamazsın ya kanka. Çünkü duramayacağım. Onu sana söyleyeyim. Tam önümdeki taşa geldi. Görüyor musunuz orada arkadaşlar? Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Araca mı bindi? Ne yaptı lan o? Vallahi araçta. Yok mu aracı patlatmamız diyeceğim de. Çok mantıklı hareket yaptı lan. Ne hareketi diyeceksiniz? Zıplıyor. Oynaması lazım. Oynaman lazım abim. Böyle anlar mı? Herhalde anlar. Kanka sen de banlanırsın ben de biliyorsun ya, bunu tekrar tekrar sizlere de söylemeyeyim arkadaşlar. He ama şunu yapalım. Ee, sesi tümünü alalım. Eğer vurabilirsek ya da ölürsek bile o yanımıza gelirse konuşmaya çalışırız. Şu an alanın iyi yerine geçmiş durumda mı? O tepede mi? Aynen bak tam şurada. Şu an alanı nereye çekecek biliyor musun? Şöyle bir şey yapacak. Beni öldürtecek yani belli ki. Tam tahmin ettiğim gibi. Ah araca geçti. Bir şey diyeyim mi? Ben de araca geçeyim. Değil mi? Aynen. Şunu çağır diyorum.
Orada bir tane yedi de. O da sıkmaya başladı şimdi. Aynen öyle. Böyle bir zamanda sıkmaya başladı ki aracı da alacak. Aynen. Nasıl yapacağım? Kurt adam. Bari kurt adam yani. Al aracı, al aracı. Süpersin. Sinirlendi. <laughs> Zıplıyor ya, durmadım diye sinirlendi herhalde arkadaşlar. Hızlanmaya çalışıyorum. Tamam. Önümde dururum ki. Şurada dururum. Yattım yere. Göremez. Alanda değilim ama. Şuraya geçmeye çalışıyor. M yedi yüz altmış iki olmasa kesin vurmuştum. Ve öldüm muhtemelen. Aynen. Eline sağlık. Yapacak bir şey yok ama. Peki ilk seferde sıksaydım sizce onu vurabilir miydim arkadaşlar? Ne diyorsunuz? <laughs> Bence vurabilirdim ama şimdi bahane de üretmek gibi şey olmasın. Bir saniye. Son adamdı zaten, hani onu binden falan sayabilirsek müthiş olur da. Ya bir ikinci maça geçtik. Birileri geliyor şu an. Geliyor mu? Aşağıda mı? Şu otomatik toplamayı açayım arkadaşlar. Aha. Öldüremedik. Paraşütlü sesler artmaya başladı da. Bu altta biri var. Şu heriften kurtulmam lazım. Benim acilen ve benden haberi yok bence bunun. Tombalacı. Ah be. Şunu da vurdum. Kili çektim. Koşa koşa geliyorlar. Silahlı olanlar daha önemli. Bir saniye. Halledeceğiz. Burayı temizleyeceğiz. Kili çektim. Mermim var değil mi? Bayağı mermim var. Sağdan aldığım ses şurada. Şurada da var. Onu da halledeceğim. Kafası gözüküyor. Gel buraya kankam. Aha. Vuramadım onu. Killeri çekmem lazım. Kaldı geriye kırk mermi. Bu adam ne yapmaya çalışıyor onu anlamadım. Lan. Vuramadığımız bak orada. Arkadaşlar. Kilimizi çalan kişi. Uçsana kanka sen. Kötü bomba. Benimki çok kötüydü yani. Altta biri var da. Alttakini boş verin. Ya da merdivene bir gelsin. Gitti. Nereden vurduğumu anlamadım. Abim videodayım abim.
Tamam, bitince ara beni.
Tamam. İkinci seferi arayınca arkadaşlar belki önemli bir şey vardır dedim. Tamam. dört mermi ve adam üstüme geliyor arkadaşlar. Bombam da yok. İşte şimdi bittik. Ya da bitmedik. Şuradan atlarız. Haydi bismillah. Göremez beni. Ama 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 Burak. Kaç kaç kaç.
Kaçtım. Kitim var. Şuraya sıkışı şey yapacağım. Tamam. Oraya zıplamak istememiştim ama düşünce canım gitmesin dedim. Daha çok canım gitti. Yani keşke öyle bir saçma sapan stratejiye bürünmeseydik. Enerjimi de basacağım. Toplamda altı kill. Beklediğimden az çıktı bu sefer de. Bazen beklediğimden çok fazla kill çıkıyor. Tamam mı? İlk etaptaki fightlarda. Bazen de beklediğimden çok az çıkıyor. Şöyle yaptık. Yarasayı almadık değil mi? Arkadan yok. Bu adam arkamdan gelebilir. Şeye çıkacağım. Bu sol üst taraftan arkadaşlar. Orta kısma geçmem lazım. Şuradan bir Uzi'yi de çekelim. Vallahi ayak sesleri bana doğru yaklaşıyor da benim peşimdeler mi? Hedef ben miyim yani, anlamadım. Müthiş sıkıntılı bir yerden yukarıya doğru çıkmaya çalışıyorum. Önümdeler. Bomba atacağım. Tamam, şuraya attık mı? Uçma ihtimali olabilir. Tamam. Canın azaldı birader senin. Senin canın azaldı ya. Niye arkanı döndün? Arkadaşı var diye mi döndü sizce? Böyle lootuna bakmam lazım. M dört yüz on altıyı çektim. İçeride var. Üstüme gelecekler. Bunlar gelmeden şuranın arkasına geçtim. Yine canımızı fullleyeceğiz. Temizliğe temizliğe gidiyoruz ya. dört kişi kaldı sadece. Sakin olup bu dördünü de vurabilmemiz gerekiyor. Vurmamız gerekiyor. Bir mantık beni şöyle hemen yukarıya doğru çıkartacak arkadaşlar. Şöyle fırlattığım gibi de tak üst kattayım. Müthiş hareket. Kalabalık alt taraf çünkü. Aslında U M P olur abi. U M P olur. Bir ses çıktı. Ödüm koptu. Hı. Tamam, hala alttalar. Geldim. Buradan çıkabilirler. Oğlum ne çatıştınız lan? Tamam. Buradan gireceğim. Hepsi baygın şu an. Çekiyorum tek tek adamları. bir versus biriz. O da önümde. İçeride aynen şu an. Yürüyor. Onun da peşinden gittim ya. Niye? Niye gittin Burak? Bu herifi kafaya taktım gibi hissediyorum da. Hiç gerek yok da. Olduğum yer çok sağlamdı. Geri geldi. Yoksa? Yok, devam ediyor. Ulan nereye gidiyorsun? Durdun mu artık orada yani? Bence durmadı. Durduysa da şuraya çıkmış olmalı. Tamam.
Dur lan. Müthiş yer. Buraya geçtim, anlayamadı bile Loge. Ah be Loge. Bombayı heyecandan kendine attı adam. Eli ayağı dolaştı diyebiliriz. Yalnız biri daha gelmiş. Onu gördüm sağ üstten. Bunun loot'unu alacağım. İyi ki U M P'ye geçtim he valla. M yedi yüz altmış iki de iyi aslında arkadaşlar. Yalnız U M P kadar yakın temasta iyi değil. Bir de ona susturucu eklenti ayarlamak lazım. U M P eklenti ayarlamadan da mesela sağlam oyun çıkartabiliyorsun. Sayı giderek artıyor. Sayı giderek artıyor. Aha da çift B doksan. Severiz abi. Çift B doksanı kim sevmez daha doğrusu. Şöyle bütün mermilerini aldık mı? dört yüz elli beş yüz aynen. Canlanma kartını da çözdük. M dört yüz on altımız da zaten var ama şey eksik işte. Dürbünü eksik. İkiden kurtulalım. Aha bunlar dışarıda çatışıyor gibiler. Tamam dur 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 dur. Lan vallahi dürbünü yok ya hiçbirinde. Buna baktık mı? Ha üç x. Abi çok iyi olur üç x. Vallahi çok iyi olur. Holo'yu atmayalım ama sekize atalım. üçe aktaralım. Çantada yer kalmadı. O kadar çok şey aldık ki. Kristali yolladım. Ona ihtiyacımız yok. Hologram kalacak. Başka neye atabiliriz? Hiçbir şey atamayız şu an valla. Aşağıda. Tam burada. En alt katta. Lan dışarıda gibi bu. Ha şeyin önünde pardon. Halledeceğiz halledeceğiz arkadaşlar. Sakin kalmamız lazım. Hadi bismillah. Uf cana bak. Şu cana bir bak. Oradan düştüğümde de lütfen ölmeyeyim ya P U B G. Kaç metre var? on beş yirmi metre bile yok. Ha, vardır o kadar belki ama. O can o kadar da gitmesin, gözünü seveyim. Çok cihazı varmış herifin. Onu da aldım. Başka M dört A K M. Bu adamda iyi loot varmış. Nereden geldi lan bu böyle? Baksanıza. Bunları değiştirebiliriz bence. Aynen. Ve artık buradan çıkma vaktimiz geldi diye düşünüyorum canlar. Aha burada çatışıyorlar vallahi. Bu kaldırma tarafı. Her zaman do-, her zaman olmasa da yüzde yetmiş beş ihtimalle burası dolu oluyor canlar. Şimdi birini sıkıyor ama bana döner mi o? Ona sıkarken uzaktan bir birini indiriyor gibi. Tamam. Ulan bunlar gerçek zannettim lan ben bunları. Allah Allah. D P ile sıkınca öyle. Neyse iyi oldu. iki kill yazdık en azından yol üzerinde. Ulan bu aracın var ya süspansiyonu çok kötü ya. Sizlere şey söylemiş miydim arkadaşlar? Ehliyet sınavını geçtim bu arada. Yani yazılı olanını geçtim. Şimdi direksiyon dersi alacağım. Ekim, Kasım ayındayız. Evet bu ay başlayacaktı normalde ama mesaj atmadılar da. Tokilere de geldik. Lan nasıl Tokilerde boş? Allah Allah. Pochinki de boştu ama kaldırma dolu. Yok kaldırma değil bu. Karşı tarafta klan sandığı mı vardı? Evet evet orası dolu arkadaşlar. Şöyle bir sağlı sağlı yaklaşalım isterseniz. Kaldırmadan da bakabilirler ama.
Ulan buggy. Onlar devam etti yoluna. Okey. Durdum. Müthiş yere çıktık hemen. İçeriye gelen var. Bu içeri girdi. Şu girmese iyiydi. Şimdi girdi. Bir de dışarıdan beni darlayacaklar. Tamam. Bu ayrı mıydı onlardan? Lan. Burada. Ama pompalıya. Deliriyorum. Pompalıyla karşılaşıyorum var ya. iki E S falan yedi P doksan'dan öldü ölecekti. Canı yoktu yani, anladın mı? Son bir öylesine sıktı çocuk resmen. Ne, neredeydik biz? Bak kafam karıştı. Yani sonuç olarak oyunun bir silahı tabii ki canım. Herhangi bir sıkıntı yok. Buradaki araç niye döndü lan bu tarafa? Gidiyordu. Bir saniye. Bir bakalım ne yapacak? Pochinki'ye doğru döndü. Ha, bot taklidi yer mi? Hadi dümenden şöyle bir bot taklidi yapalım. Oralarda geziyor kafasına göre arkadaşlar. Yer lan o mermileri benden. Bir tane yedi. İneceğim buradan. Çok riskli. Diğer taraflara da açı verme durumu var yani. Vuramayacağım onu, belli ki vuramayacağım. En iyisi geri az önceki fight'ı kaybettiğim yere doğru döneyim. Adamlar orada birikecek çünkü. dört kişilerdi sanırım. Üçü yanımdaydı. Biri kaldırma tarafındaydı. Tek sıkıntımız şu anda sadece A K'miz var ya. İkinci bir silaha da ihtiyacımız olacak. Abi onu da bu evden ayarlıyorum. Thompson verdi. Thompson'a bir lazeraya aktarırsan var ya P U B G. Vallahi orayı temizleme şansımızı bir tık arttırırsın ama. Karşıda çatışanlar kim? Orada bir yerdeler. Şu an bu herifler sağdakilerin ses vermesi iyi oldu. Niye biliyor musunuz? Şu an şeyler, kafalar direkt oraya gitti. İçerideki adamların da. Ben sollu sollu hafif hafif bir yaklaşayım. Orada mesela biri var. Koşuyor bak açıktan. Sağda da var. Beni görmesin de. Oğlum bu gerçek mi? Bot gibi lan bu. Lan! Ne alaka önüme düştü herif? Nereden geliyorsun birader sen? Onu vur Burak. Gözünü seveyim onu vur ya. A K'de ne sekiyor kanka ya. Vuramadık. İşimiz daha da zora girdi şimdi. Gelmiş bu. Tamam bunu aldım. Mermim bitti. A K'nin mermisi çok azaldı.
Öldün. Al işte. Canlar vallahi var ya sonu bağlayamadım. Oyundan da düştüm orada. Donuyordu da, belki de dondu diye öldüm he. Oyundan düşmeden önce harbi kasmaya başladı. Geri sarıp izleyebilirsiniz. Bugünlük de böyle olsun. on altı kill almışız. üç bin hasarımız olmuş. on beş dakika hayatta kalmışız. Ortalama yirmi üç yirmi dört dakikalık olan videolar koyuyorum genelde de. Amasya'ya Berkem'in askerliğine gideceğim için şu an videoları planlı şekilde paylaşıyorum sizlerle. O yüzden bir tane daha video çıkartmam gerekecek. Kanal videosuz kalmaması için. İnşallah izlerken eğlenebilmişsinizdir. Bana destek olmak için videoya like atmayı, yorum atmayı, aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Şu an ekranda çıkan challenge oynatma listesine ya da diğer videoya da gidebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Daha sonra görüşene dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.